Selam arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber
Kendi ordumuzu kuruyoruz.
bugün kendi ordumuzu kuracağız. Öncelikle oyun bize birazcık para verdi ve buradan birkaç tane asker alabiliyoruz. Ben şöyle bir kılıççı alayım, yakın dövüşçü alayım. İki tane ben bunlardan aldım. He, bunları sonra böyle koyuyorum. Düşmanlar gelecek sanırım Ertuğrul karşıdan. Bu koyduğumuz askerlerin onlarla kapışması lazım. Doğru mu anladım?
Bence doğru.
Birazcık da şu okçu alalım. Kalanların hepsini şundan aldık mıydı? Evet, paramız şu anda bitti. Bunları öne koydum, bunu arkaya koydum. Fena bir kapışma olacak galiba şu an. Atak diyorum. Bakalım neler oldu. Aa, gidiyorlar Ertuğrul. Oo, yolun en sonuna kadar gitmesi lazım bu ekiplerin. Ve her gittikleri mesafeye göre de para kazanıyoruz Ertuğrul. Savaş başladı şu anda. Evet, ilk birimleri yendik. Yolumuza devam ediyoruz şu anda.
Hadi bakalım.
Evet ve ikinci orduda.
Maalesef kaybettik.
Bir şey değil mi? Bence bu oyun eğlenceli.
Evet, yolun sonuna kadar gideceğiz. Burada büyüler de var Ertuğrul ve 250 para karşılığında ben dondurma büyüsü satın alamıyorum çünkü param yok. <laughs> Ama bir tane daha okçu alabilirim ve arkaya koyarak.
<laughs>
Aa, şu an bende birkaç tane okçu var. Oyun çünkü hediye verdi. Doğru. Tamam, artık çok daha güçlüyüz. Hadi başlayalım ve tekrardan deneyelim. Savaş tekrardan başladı. İlk dalgada kayıp vermemek gerekiyor. Sen bu arada ne kadar ilerledin? Oo, sen de başladın. Bak, Ertuğrul'a büyü verdi, bana 3 tane okçu verdi oyun. Az önce burada elenmiştik ve şimdi rahat bir şekilde geçiyoruz. Çünkü arka savunmamız güçlü oldu.
Bana dondurma büyüsü verdi.
Büyüyü kullandım mı, güzel mi? Aha, şu an kulenin oraya geldik. Kulenin tepesinde bir tane daha okçu var ve aga be, az daha burayı da geçiyorduk ama güzel para kazandık. Şimdi gidip oyunun Ertuğrul'a bedava verdiği büyüyü ben kendim alıyorum. Ya da Ertuğrul gel şuradan 99 Robux'a şu paketi satın alalım. Peki nasıl satın alıyoruz? Sponsorumuz hesap.com.tr sayesinde. Siz de sponsorumuz hesap.com.tr kayıt olarak güvenilir ve ucuz bir şekilde Robux satın alabilirsiniz. Satın alım yaptıktan sonra sizlere kodunuzu ışık hızında iletiyorlar ve gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kodumuzu Roblox için Robux'a çevirebiliyoruz. Üstelik siteye kayıt olmak tamamen ücretsiz. Sizler de siteye kayıt olarak binlerce Robux çekilişlerine katılarak şansınızı denemeyi unutmayın. Siteye kayıt linkini yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi oyunumuza devam edelim. Bayağı bir güçlü olduk Ertuğrul. Şu anda ben şunları en öne koyacağım. Şövalye gibiler bak. İki şöyle, iki şöyle. Bir tane de şöyle şöyle koyacağım. Bir de Ertuğrul kral var bak. Tam ortalarında şu kralı koyacağım. Arkalara okçuları koyacağız. En arkadakilerin hepsini en öne çekeceğim ben birazdan.
Bende 2 tane 500'lük olacak.
İki tane.
Evet.
Ben şu anda her şeyi en öne dizdiğim için Ertuğrul, şu kralla beraber bayağı bir gidebileceğimi düşünüyorum. Sen kralı en öne mi koydun benim gibi?
Evet, baksana benim orduya.
Oy. Acaba şuradan birazcık daha bir şey alabilir miyim, ona bakıyorum. Aslında büyücü de alabilirim. Bir tane de büyücü aldım o zaman ben. Şu büyücüyü de en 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 arkaya koyuyorum. Oğlum orduya bak. Saldırın aslanlarım. Hadi büyümüz de var.
Oha, benim Ordu aşırı iyi.
Bakalım ne kadar para kazanacağız, ne kadar gideceğiz. Krala bak be. Kral en önde, büyücü arkada. İzle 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 Ertuğrul. Bakalım büyücü yeterince güçlü mü? Büyücü böyle şifa falan basıyorsa. Aa, büyücü şifa bassa var ya çok fena olmaz mı?
Olur.
Mesela ben buraya direkt dondurma büyümü attım şu anda. Aa, tek kullanımlıkmış o. Senin dondurma büyün her oyun geliyor mu yoksa bir kere kullandın mı bitiyor mu?
Bir kere kullandım mı bitiyor.
Her oyun yenilenmiyor mu o?
Evet.
Oo, o zaman büyüler birazcık sıkıntıymış ya. Ve kralımız öldü ne yazık ki. Ama hala önde şövalyelerimiz var, büyücümüz var, arkada okçularımız var. Yardırın aslanlarım. Oğlum çok heyecanlı değil mi?
Bu ne, bunlar niye gitmiyor?
Aa, Ertuğrul'un askerleri bug'a girdi, şu anda savaştan kaçıyorlar. <laughs> Ertuğrul 666 para aldı. Ben şu anda daha da gidiyorum. Mesafem 900'lere geldi. Bu arada hiç fena gitmiyoruz şu anda. Hala gitmeye devam ediyoruz. 1000 metreyi geçeceğiz gibi gözüküyor rahat bir şekilde.
Bence bir şey değil mi? Bu krallardan biraz daha lazım.
Bence de onlar çünkü bayağı bir hasar tankladıkları için Ertuğrul ölmüyorlar ve işimizi kolaylaştırıyorlar.
Ben büyücüyü biraz daha öne koydum.
Allah Allah. Benim artık ön saflar tamamen yok oldu. Tamamen büyücülere ve okçulara kaldık. Aa, büyücü ölmesin ya. Neyse öldü ama bayağı bir para kazandık. Oo. Ben başka bir bölüme geçiyorum Ertuğrul birazdan. Kalelere saldırma yapmaya çalışacağım.
Para biriktirebiliriz.
Evet, biraz para biriktirmemiz gerekecek. Muhtemelen bu dalgada öleceğim arkadaşlar. Yaklaşık 1500 metreye falan gelmiş olacağım ama ve geldik. Güzel. Kalelerin orada... Oo, havan var. Top fırlatıyor. Oha. Daha güçlü şeylere ihtiyacımız var. Çok daha güçlü.
12 binlik bir şey görmüştüm ben.
12.000'lik bir şey alamayız Ertuğrul tabii ki. Aa, şifacı var. Aslında buna ihtiyacımız olabilir. Birazcık daha para biriktirip o zaman şifacı alalım. Aa, burada komutan var bir tane. Ben bir tane komutan alacağım.
Komutan bende 2 tane var.
Şu komutanı da şöyle şuraya bir koyayım ben. Şimdi birazcık daha para biriktirip şifacı almaya çalışacağım. Şunu bir alalım. Şifacıyı aldık. Şöyle arka tarafa şöyle bir yere koyacağım ben bunu. Acaba dizilişte bir şey değiştirmeye gerek var mı? Ne düşünüyorsun?
Bence yoktur.
Ben şunu bir arkaya koyacağım. Zaten önde bir işe yaramıyor.
Komutanları arkaya koy yeter.
Arka taraflarda böyle oldu. Oğlum şu adamın ordusuna bak Ertuğrul. Oha! Oha! Golemi var. Sen neredesin?
Ben savaştayım.
Aha, Ertuğrul'un ordusu da şu an böyle. Sende de güzel. Acaba birbirimizle savaşabilir miyiz? Savaşsak var ya fena olurmuş.
Evet.
Neyse ben şu anda yeni ordumla şifacı ile beraber deniyorum. Bakalım şifacı ne kadar etkili olacak. Sürekli öndeki krala can basması lazım. Hadi şifacı öldürme kralı. Aa aynen bak arkadan can fırlatıyor sürekli. Ben bunu sevdim.
Aa, aşırı iyi.
Sen almış mıydın şifacı?
Yok alamadım. Birazdan.
Baksana bendeki bak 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 arkadan sürekli krala fırlatıyor. Ama şifacı en arkada kalmamalı. En arkada kalınca krala yetişemiyor. Biraz daha önlerde olması lazım. Ben öyle anladım. Bir de hepsini birden iyileştiriyor galiba Ertuğrul. Öyle bir güzel yanı var.
Oo, aşırı iyi.
Evet hepsini birden iyileştiriyor olabilir. Şu anda hala kralı ayakta tutuyoruz arkadaşlar. Şifacı bas şifayı, bas şifayı, öldürtme onu, öldürtme onu, öldürtme onu. Bir tane şifacı kurtarmıyor. İki tane şifacıya ihtiyacımız var. Yani şifacı tüm savaşını veriyor şu anda ama arkada kaldığı için mi acaba yetişemiyor buna ya? Gerçi yürürlerken muhtemelen şifa basmıyordur. Sadece savaştayken basıyordur diye düşünüyorum.
Ve kral 850 metrede öldü ne yazık ki.
Oha, benim fazlasıyla param oldu.
Senin bayağı paran var. Şu an şifacıyı alabiliyorsun.
Aldım.
Şifacı desteklemeye devam ediyor. O yüzden hala kalabalık bir orduyla ilerliyoruz.
Ben bir de şunu alacağım.
Oo, cam büyüsü.
Cam büyüsünü alayım mı?
Aynen, tam öleceğin sırada ama 500 para veriyorsun Ertuğrul ve bir kere kullanabiliyorsun. Dikkatli kullanman lazım. Tam ihtiyaç olduğu yerde kullan o yüzden, tamam mı?
Tamam, başladım savaşa. Aslında burada 1x yazıyor. 2x yapabiliriz bu şekilde bunları.
Evet, aynı büyüden birkaç tane alıp birkaç farklı büyüyle beraber oynayabiliyorsun. Ben bu arada az önce burada ölmüştüm. Şimdi şifacı sayesinde bayağı bir geldik. Yeni rekoru kıracağız gibi gözüküyor. Şu kalelerin oraya gelelim artık. İndirin oğlum, indirin oğlum. Oğlum şu ikisi çok arkada bekliyor ya.
Şifacıyı biraz öne koydum ya, yetişemiyor ki şifacı.
Ama zaten yürürlerken oğlum yine burada tek yedik. Ya burada tek yememek imkansız. O yüzden askerleri birazcık ayrık koymamız gerekebilir. Şimdi o yüzden ikinci şifacımı alacağım ben Ertuğrul. Şifacı Aa, stoklarda yok. Alamıyorum. 2 dakika sonra alacağız o zaman. Bak bu sefer yine oraya geldim Ertuğrul ama tamamen ölmedik. Şimdi ölecek miyiz? Bir tane. Aha, vurun, indirin şurayı oğlum. İndirin oğlum. Şifacı hala şifalamaya devam ettiği için sıkıntı olmuyor. Ve bir dakika indireceğim. Aha. Tamam, yeni rekorumuzu kırdık, çok güzel oldu. Aa, artık krallar geliyor oğlum, biz bu kralı indiremeyiz ki. Of of of, kral fena vuruyor ya.
O sıkıntı.
Bayağı sıkıntı. Tamam, şimdi stoklarımız yenileniyor 2 saniye sonra ve bir, evet, şifacı. Bir tane aldım, aslında bir tane daha alabilirim çok azıcık daha para kasıp. Ben hemen para kasacağım ve 3 şifacı ile oynayacağım arkadaşlar. Gerekli parayı yaptım, hemen bir tane daha şifacımı alıyorum. 3 şifacı ile ölür müyüm sence Ertuğrul?
Ölmezsin.
Bence de ölmemem lazım. Şifacıları en arkaya koydum. Şu an bu kral ölmez herhalde ama ben tüm kadroyu bir daha bir yenileyeceğim. Bir dakika, dizilişleri bir ayarlayacağım. İşte benim yeni ordum arkadaşlar. Çok güveniyorum bu orduya. En az 2000 metre gitme hayalim var. Bakalım başarabilecek miyiz? 3 şifacının etkisi net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krala 3 farklı yerden can basılıyor. Bir de öne de şövalyelerden koydum ki tüm hasar sadece krala bindirilmesin. Büyücüyü ortaya aldım. Arkasına okçular, en arkada komutan var. Komutan saldırmıyor ama şövalyeleri ve diğer bütün askerleri güçlendiriyor. Öyle anladım ben. Hareket hızlarını falan arttırıyor yani. 600 metreye geçtik ve hiç kayıp vermedik şu an.
Ben de seninki gibi yapmayı düşünüyorum.
Aynen bak, şifacı varsa paran yetiyorsa al direkt. Ama bir şifacı zor yani, en az 2 şifacı lazım arkadaşlar. Bir şifacı maalesef yetmiyor. Güzel, 1000 metreye geldik, hala kayıp vermedik ama havanlardan dolayı bir kayıp vereceğiz gibi. Onlar çok fazla vuruyor çünkü. Adım adım yaklaşıyoruz oraya. Bu iki tane büyücü bizi zaten tutamaz. Hiç kayıp vermeden gelmek gerçekten çok güzel. Umarım şurada tüm ordumu bir anda kaybetmem ya. 2000'e kadar gitmek istiyorum. O parayı almak istiyorum. Ne diyorsun Ertuğrul? Tek yer mi havandan?
Bence yer.
Kral yemez ama herhalde ya. Çok canı var oğlum. Kral bir zahmet yemesin zaten.
Hatta kral yemeyebilir, evet.
Ama arkadakilerin de yememesi lazım. Büyücünün falan da indirilmemesi lazım. Ona aha geldik. Şu anda anlayacağız onu. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hop. Kral ölmedi.
Eğer
Ölmedi. Kral ölmedi. Kral ölmedi. Kral ölmedi. Saldır. Şifacılar ayakta tutuyor.
Şifacılar Ertuğrul.
Şifacılar çok iyi ayakta tutuyor. Bak can basıyorlar sürekli. Oo, şifacı var ya, 10 tane olsa 10 tane alırım. O kadar işe yarıyorlar şu anda.
Çünkü kadroda şifacının iyi çalışması gerek.
Evet evet, iyi çalışması gerekiyor. Bak şu anda kralın canı birazcık azaldı. Canlayın şifacılar. Heh, kralı öldürtmüyoruz. Kralı öldürtmüyoruz. Kral önemli. 2000'e doğru adım adım gidiyoruz şu anda ama daha kral dayanabilir mi emin değilim. Hadi büyücünün canı çok azalmış. Büyücüye can basın asıl. Büyücüye de can basın. Aa, büyücüye can basmadılar ve büyücü öldü ne yazık ki. Şu anda büyücümüz yok. Ama kral hayatta, biri daha indirdik ve 2000 parayı aldık. 2000 metreye doğru gidiyoruz. Burayı da geçersek.
Hadi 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 hadi.
Öldü mü? Ölmedi kral. Sadece kral ve şifacılar kaldı. 3 şifacı aynı anda bir krala can basıyor Ertuğrul.
Hadi hadi.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Sadece kral saldırıyor. Yani şifacılar saldırmadığı için.
Zaten komutan emir veriyor. Eğer ki kadron iyi olursa o kadar gidersin.
Aynen. Aynen, hadi şunu da kırarız. Ama şöyle bir tane top kralı indiremiyor 3 tane şifacı varken. O yüzden 2000'i geçeceğiz gibi gözüküyor. Aslında var ya, şunları bile kırabilirim biliyor musun? Çünkü kral ölmüyor ki şifacılar sayesinde. <laughs> Bakalım neler olacak.
Evet.
Ben hedefime ulaştım. 2000'i geçtim, rahatım. Bakalım burayı geçebilecek miyiz? Aslında var ya, geçebiliriz ha Ertuğrul. Bir şey diyeyim mi? Bunlar indiremiyor ki, şifacılar canı fulluyor direkt. Arka tarafa vurmadığı takdirde hiçbir sıkıntı yok. Bayağı bir gideriz.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne yapacaksın?
Şu anda şifacılar en arkada ya.
Hı.
Onlardan bir sürü alacağım.
O kadar kolay değil çünkü ucuz değiller Ertuğrul. Bu arada şu kuleleri indirdiğimizde çok iyi para veriyor. Bakın şimdi 2749 param vardı. Gördüğünüz gibi direkt 3000 lira çıktı. Bakalım askerler varken ama kral ve şifacılar savunabilecekler mi merak ediyorum. Evet, savaş başladı şu anda. Şifacılar şifalamaya da... Aa, büyülediler. Aa, ne oluyor? Havaya uçuyor kral. Aa, aşağı düştü şimdi. Aa, tek yedi kral. Ne? Ya.
Büyü yapıyorlar orada.
Doğru diyorsun ya. Oğlum bizim bu kral var ya, 12.500 para ediyor. Bu arada orada öleceksin Ertuğrul. Bir tane şifacıyla hayatta kalman imkansız. Ben iki tane daha komutan alacağım. Komutanlar herhalde bir işe yarıyordur. Şu arkaya koyalım.
Komutanlar aslında iyi olabilir.
Stoklarda şifacı kalmamış. O yüzden şimdi 3 komutanla beraber gideceğim. Belki bir işe yararlar ama büyücü arkaya çekmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü önde tek yiyordu.
Aa, ben burayı geçtim.
Oo, sen bayağı iyi gidiyorsun. Büyücüyü şöyle en arkaya çektim arkadaşlar. Tekrardan saldırıyoruz. 2000'leri geçince zaten devam ederiz oradan. Ben bu arada bir şey fark ettim Ertuğrul. Oyunda her bir geçtiğimizde, yeniden başladığımızda sıfırdan başlamıyoruz. Çok daha zorlu rakiplerle karşılaşıyoruz bu arada. Bak benim kral az önce bir anda tek yedi çünkü büyüden. Benim 1600'de ölmem imkansız.
Ben de zaten anladım bir gariplik olduğunu.
Bir tane daha şifacı geldi. Onu da alıyorum ben. Onu da koyacağım. 4 şifacı olsun. Biraz büyü almamız lazım anlaşılan. Dondurma büyüsü mü alsak, ateş topu mu?
Can vereni mi alsak? Ben bir tane dondurma, hatta iki tane dondurma alacağım. Bir tane de can alacağım. Bir tane de şöyle büyücü ekleyeceğim kadroma. Zaten daha yapabileceğim bir şey yok. Tüm parayı harcamış olduk.
Ben de parayı güzel kullandım.
Güzel kullan Ertuğrul. Böyle başlıyoruz. Artık en iyimizi yaptık. Büyülerimizi kullanacağız. Ama emin olun çok daha zorlu bir yerden başlıyoruz şu an. Herhalde ona göre kazandığımız para artıyor Ertuğrul. Çünkü çok daha fazla para kazanıyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Bu arada ben şu an iki tane şifacıyla oynuyorum.
Ben 4 tane oynuyorum ve şifa büyüm de var. Büyülerimi kullanıp en iyi turumu almaya çalışacağım.
Ben de bütün büyüler var.
Oho, sen ne yaptın?
<laughs> Ve hemen hemen hepsinde iki tane var.
Bir tane büyü var, bir anda kralı havaya kaldırıp tek atıyor arkadaşlar. O çok sıkıntı. Kral öldükten sonra gerisi zaten çok kolay ölüyor çünkü. Ben şu an bu 4 şifacıyla o kralı öldürtmem normalde.
Var ya, kral sayesinde bu kadar geldik.
Doğru.
Kral bu kadar taşıyorsa Allah bilir daha güçlüleri nasıldır.
Golem falan vardı bu arada ama kral 12.500 para. Kral bile çok pahalı. Yani 12.500 şu an kasmaya çalışsam normal çok uzun sürer. Tekrardan kalelerin oraya geldik. Şifacılar sayesinde iyi gidiyoruz. Şu anda şifacılar büyücüleri de şifaladıkları için hasarımız daha çok çıkıyor. Direkt fulllediler ya büyücülerin canını. Direkt fullüyorlar.
Şu an ben aşırı iyi gidiyorum.
Aynı mesafedeyiz ikimiz de. Senin kral ölmüş ama.
Sen biraz daha öndesin.
Aha benim büyücüler gitti ama senin kral yok Ertuğrul. Sen 1731'de sen tam burada yok oldun. Ama bak ikimiz aynı mesafedeyiz. İkimizin karşısında da aynı rakip yok farkındaysan. Oyunda yani her metrede aynı canavar gelmiyor. Aha karşıda kral var. Hadi bakalım kimin kralı. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şu an bir şifa bastım. Şöyle bir donduracağım sizi de. Buraya geçmem lazım. Şu büyücüleri de donduracağım hatta. Aynen. Hadi şifalayın oğlum, şifalayın. Çok iyi. Ben bütün büyüleri kullandım. Oğlum sen büyülerini kullanmamışsın bile geçen tur.
Ya ben biriktiriyorum.
Ya kral öldü ya. Şu nasıl benim kralımı indirdi tek başına 4 tane şifacı varken. Aa, şifacıların hiçbiri vurmuyor şu anda, öleceğim. Böyle elimiz kolumuz bağlanmış gibi bekliyoruz, o yüzden dönüyorum. Son olarak bir tane de şöyle sağlam büyücü alıyorum. Bunlar bayağı hasar vuruyormuş Ertuğrul. Şunu da şöyle arkaya koyacağım. Bu büyücü bunların üstadı gibi. Yani en iyi büyücü bu. Bakalım hakkını verecek mi? Aa bak burada gidebildiğimiz maksimum mesafe diyor. Ben 2223 gitmişim, sen 1731 gitmişsin. Az önce senin en iyi turunmuş.
Ben biraz daha gidebileceğimi düşünüyorum.
Büyülerini kullanırsan gidersin zaten. 1000 metredeyiz, kayıpsızız. Senden nasıl gidiyor? 1600 lira gelmişsin. Aa Ertuğrul şu anda büyülerini kullanmaya başladı. Aha kral gitti, geçmiş olsun. <laughs>
Şunlara şöyle bir atacağım.
Alev topu falan fırlat. Alev topu falan fırlat onlara. Bari oraya geç, yeni rekoru kır.
Hadi hadi hadi.
Helal.
Yes.
Burayı da geçersen rekorunu kırıyorsun Ertuğrul. Aha rekoru kırdı. Ertuğrul şu anda rekorunu kırdı. Bütün büyüleri de harcadı ama. Ben 1500'deyim hala kayıp.
Burayı da geçtim.
Helal sana be Ertuğrul be. 2000 para aldın ha tek seferde. Burayı da geçemezsin ama bence.
Burası aşırı zor.
Aha. Krallar karşılıklı kapıştı. Benim kral ölmedi. Benim kral ölmedi. Benim kral ölmedi. Onunki öldü. Güzel.
Aslında burayı dondurma büyüsüyle Dondurursak.
Ertuğrul şu an benim karşılaştığım yerde ama hiç büyüsü kalmadığı için. Dur, yeneceksin galiba sen orayı da. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Aha, yendim.
Yendim, yendim oha.
2000'lere gidiyor Ertuğrul.
<laughs>
Şu anda ben de havanlarla kapışıyorum. Öldürtmeyin şifacılar, sakın öldürtmeyin onu.
Burada yenildim.
1989, 2000 olmadı. Yani ben onu 2000 olmuş sayıyorum Ertuğrul.
Baksana ne kadar param oldu.
Aynen, iki tane şifacı bile alabilirsin şu an. Şu an benim şifacılar bayağı bir can çekişiyorlar. Kral kaldı ve bir tane büyük büyücü kaldı. Geri kalanların çok bir önemi yok aslında. Hadi kral, sakın öleyim deme, sakın öleyim deme. Yeni rekoru kırmamız lazım. En az 2300'e gitmemiz gerekiyor. Kral ölmüyor. Ölmesin kral. Şifalayın, şifalayın, şifalayın. Şifalayın. Aynen, herkes sadece kralı şifalasın. Geri kalanların bir önemi yok derken büyücü de gitti ya.
Şu dondurma büyüsü aslında aşırı iyi.
Aynen, ben büyüsüz girdim bir de bu tura. Aa, benim kralı indirdiler. Yapma be, yapma be. Eski rekorumuza kadar geldik. Oyunda birazcık şans faktörü var. Hangi mesafede neyin geleceğini çünkü siz göremiyorsunuz.
Şu an 4 tane var ve biraz daha kadroyu yeniledim.
Ben bir tane şifacı alıyorum ve geriye 1000 param kalıyor. Ama arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yeter. Eğer oyun hoşunuza gittiyse diğer bölümde bayağı bir gelişiriz. Ordumuza çok daha güçlü şeyler koyarız ve gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışırız.
Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.